Ben 17 sene Diyanet'te nöbet bekledim. Benim Diyanet'ten kalan tek dostlarım bu mihraba sahip çıkanlardır. Hocalarım kusura bakmasınlar, sayıları da fazla değil. İnşallah bir gün gelir, her mihrap sahibini bulur inşallah. Mihrap ne demek? Mihrap harp kökünden gelir. Mihrap içinde savaştığımız yer demek. Ama İsrail'le savaştığımız yer değil, nefsimizle savaştığımız yer. Nefsimizle savaştığımız yeri kaybettiğimiz için İsrail'le savaşı kaybediyoruz. Kalbimizdeki kötülüklerle savaşmayı terk ettiğimiz için İsrail'le savaşmayı göze alamıyoruz. Ayete geri dönelim. Allah'a iman edenler, ahirete iman edenler, namaz kılanlar, zekat verenler. Peki sonra ne diyor? وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başkasından korkmayanlar ancak mescitleri imar ederler. Korkusuzlukla mescidin imarı arasında ne tür bir ilişki var? Mihrap.